Canlı yayındayız. Lucifron Beasty E C G'nin klasik iki turnuvasından mükemmel bir maç. Neden bu maçı özellikle seçtik? Çünkü çok kritik bir maçtı. Osmanlı oyunu çok göremiyoruz. Şu anda meta olduğu için, bu kuşatma güncellemesinden sonra Şahi topu çok zor patladığı için ve Osmanlı zaten çok iyi bir ulus olduğu için hep banlanıyor. Burada ise Beasty, Lucifron'un karşısındaki ezeli rakiplerdir. Osmanlı aldı ve Delhi karşısında, yani ikinci çağda hem pasif altın avantajından inanılmaz yararlanan Delhi, hem de ikinci çağda çok rahat agresif olan e, Gazi atlısına sahip Delhi karşısında bir maç oynandı. Bugün bunu değerlendirip sunacağız sizlere. Böyle yeni bir konsept hazırlıyoruz. Bunu gerek canlı yayınlarda gerek video olarak e, güzel özel maçları sunacağım. Siz de videonun altına ya da bu canlı yayınların altına sunmamı istediğiniz bir maç olursa, oyuncunun ismini mesela tam yazılışını böyle Beasty, şu maçı, şu günkü, şu tarihki şu maçını izler misin? Şu kadar dakika saniyeydi diye yazarsanız hani hızlıca gözümle seçerim. Hani tarihini, süresini, oyuncunun ismini söylerseniz hızlıca o maçı bulup değerlendirmeye almaya çalışırım. Şimdi Beasty ile Lucifron'un Kurak Arabistan'da, yani Yiğit'in harman olduğu yerde, harita da çok değerli. Yani çok ciddi bir harita avantajı olmayan bir harita. Kurak Arabistan'da iki Türk'ün kapışması. Delhi yetti mi? Hayır, Osmanlı. İki kaliteli Türk ulusu mükemmel bir şekilde kapışıyorlar. Biz de değerlendiriyoruz. İki ulus da benim favorilerimden olduğundan hem de build order'larına birlikte bakacağız. Bakın ben yakın zamanda hızlı dört rehberi çektim. Bunun on işçiyle bile kazandığım maçını falan yoruma sabitledim, size sundum. Mavi köşede Beasty, kırmızı köşede Lucifron sizlerle efendim. İkisi de favori ulusum. Delhi'de benim açılışımı yapıyor Lucifron. Aha, altına biraz hızlı gitti bakalım. Ben normalde ne yapıyordum? Şu işçiyle sonradan ev kuruyordum. Şu anda ya benim standart Delhi rehberimden tek farklı yanı çok daha hızlı bir işçiyle altına gitmiş olması. Bakalım ne yapacak başta işçi sayıları. Osmanlı ise rehberlerin tıpatıp aynısı. Askeri okul açılışı yapıyor. Hani elli taşını topladı. beş işçiyle odun topluyor. Çünkü odun sıfırlanıyor. Hiç yoktan bir ev için odun gerekiyor. Onun dışında koyuna çıkmaya devam ediyor. Aynen elli odun sadece. O da bir e, madenci kampı için topladı. Bu kadar. Bisti. Yani bakın şurada yüz odun var. İki kez topluyorduk eskiden. Artık dediler ki abi çağ atlarken toplarsınız oduncu kampı ya da ev için. E, zaten devrilmiş odundan. Lucifron'a baktığımızda standart açılışın sadece yiyeceği biraz daha sonradan gidilenini yapıyor. O zaman burada iki işçi tutacak diye tahmin ediyorum. Üçüncü gelmeyecek. Zafer Kulesi yaptığınızda çünkü üç altın işçisi gerekebiliyor. İmam desteklemek için buradan. Hadi bakalım.
Judas Keys istediği maçların. Abi chat'e yazmanın yanında dediğim gibi yayın sonrası yorum olarak yazarsan daha önemli olur. Kaçabiliyor istediğim maçlar. Moğol versus Jeanne d'Arc da gelsin. Yorumlar, yorumlar. Koyun toplamalarına dikkat çekeceğim. Bakın nasıl toplamış. Benim topladığım gibi her zaman. Ama karşı da aynısını toplamış yani. Burada şöyle bir şey geliyor aklıma. Ee, acaba biz başta şu kendi uzak yanımızı bir alsak mı? Genelde benim gördüğüm turnuvalarda tüm oyuncular bu taktiği yapıyor. Kendi başlangıç yeri şöyle dikine gidiyor. Bakın diğer oyuncu da gördünüz mü? Ya kendi aralarında koyun paylaşımı için anlaşmışçasına böyle yapıyorlar. Ya acaba başta biz şurayı şöyle bir alsak yılanlık hınzırlık mı olur böyle düz haritalarda? Aklıma gelmiyor değil. Beasty dokuz işçi yiyecek de iki işçi altında, sonra odun artık çıkmaya başladı. on işçi de yiyecek yapabilirsiniz bu arada. Bakın yiyeceği geri kaldı zaten on işçi yapmadığı için. Bu da aklınızda bulunsun diyeceğim de üç işçi koymuş. Onları şimdi iptal eder. Lucifron ise Zafer Kulesi açılışını yaptı. sekiz yiyecekten döndü. iki altını ne yapacak? üç altın yapmış yine. Yani işçi sayılarını biraz gitgelli yaptı. Her zamanki build order Zafer Kulesi için ama bakalım. Ben Zafer Kulesi'ni hala tam sevemiyorum. Okçulara yüzde yirmi saldırı çok değerli ve yakıncılara tabii ki. Ama bilmiyorum. İmam simgesi müthiş e, bir, basit bir avantaj geliyor bana.
Ne o?
Bilal Polat merhabalar. Beasty çifte minareli medrese. Bakın turnuvada da olsa, yeni metada olsa, güncelleme de gelse kimse ticaret simgesini tercih etmiyor. Ticaret simgesi hala e, çifte minareli medrese yanında o kadar avantajlı değil. Ben size ilginç taktikler de bu Ramazan'da göstermeye çalışacağım. Örneğin Japonlar böğürtleni hızlı topluyor. Çifte minareli medreseyi gidip Japon arkadaşımın yanına atmak gibi tatlı taktiklerde de bulunacağım güzel arkadaşlar. Devam edelim. Beasty taşa yönelmedi, oduna yöneliyor. Odun hazır ol, altın topluyor, bir araştırma olacak o zaman. yüz altına kadar topluyor bakın. Ben hemen çekiyorum hızlı dört için. Farklı bir planı var muhtemelen. Ee, şurası çok rahat kapanacak. Bakın görüyor musunuz şurayı? Tek. Şak. Şöyle çapraz kapatabilir. Tek atar. Şurada bir açıklık var mı? Yok. Aynısı Lucifron için de geçerli. Müthiş bir kapanma olanağı var. Şurayı kapattı. Şurayı kapattı. Şuralarda rahat kapanıyor. Yani kendini çok rahat kapatabilir Lucifron ama zaten müthiş agresif gideceği için zannetmiyorum. İlk imamını direkt çıkardı ve hızlıca kutsallık araştırmasını alıyor. Ee, kutsal mekanları alabilmek için. Beasty çağda gecikiyor askeri okul açılışı yaptığı için. Mızraklı ufak rahatsızlık vermeye çalıştıktan sonra geyikleri uzaklaştırarak kesmeye çalışıyor.
Bakın şurada bir hızlı ok atma mikrosu yapıyorlar genelde vurkaç. Bakalım. Amaç geyikleri uzaklaştırma. Bak geyiği nerede kesmiş Beasty. Toplayamasın diye. Lucifron rahat toplayamasın diye tamamen. Ki Delhi uzayan oyunlarda ücretsiz araştırma sayesinde profesyonel öncüleri de alabiliyor. Ki bakın önden alıyor. Dikkat edin, hayatta kalma tekniğinden neden daha önce alıyor sizce? Bu çünkü dağınık olanları gidip toplayacak ve Delhi'de gizli bir avantajdır. Çoğu kişi kullanmıyor aslında. Askeri okuluna hemen ahır ekliyor. Demirci eklemiyor. Bakın karşı rakip agresif. İbi ile kapışmanız var mı? Var Sercan. Kanalda video mevcut. Ben Delhi'ydim, o İngiliz'di. Kanalda videosu mevcut. Videolar kısmına bakabilirsin detaylıca. Delhi önce iki demirciye attı. Osmanlı'nın geç geçeceğini bildiği için bakın bu çok farklı. Normalde hemen askeri yer atılır. İki demirciyi önden attı Lucifron. Delhi'de aklınızda bulunsun. Mızraklı ve ahır oynuyor. Ahırı ihmal etmiyor kesinlikle. Osmanlı'da direkt mızraklı hazır olduğu için ahırı ihmal ederler genelde. Yok. Bu tarafın sipahisi, öbür tarafın gazisi var. Bakalım. Turnuva maçı karşısındaki Lucifron çok daha iyi bir oyuncu dendi. Bilmiyorum efendim. İkinci askeri okul atılıyor. Taşlar toplanıyor. Bir de dikkatinizi yine çekerim. Beasty taş toplamaya devam ediyor. Yani bir sonraki askeri okulunun valilik özelliğinden gelecek hani. Bir sonraki askeri okulun taşını önden topluyor. Hızlı üçte bunu çok toplamayın deriz. Çünkü hızlıca üçüncü çağa atıp üçüncü çağ simgesini almanızı tavsiye ederim ama karşıda Delhi var. Siz hızlı dört yapayım derken adam kutsal mekanlardan altınını alır, yerini kurulur, işler karışır. Bu işler öyle. Onur Kaplan bu arada Prime için teşekkürler efendim. Asker sayıları eşit. Zaten işçide herhangi bir öldürme olmadı. Bakalım. Oduna çok yüklenmiş Lucifron. Zaten altın toplamayı kesti. üç imam yapmıştır muhtemelen. Reliklere, yani şey kutsal mekanlara ya da askeri okullara koyacak. Yo, üçüncü imamı yapmamış. Sadece iki imam. Demircileri ondan önden yaptı. Ya şu an çok yavaş araştırma alıyor Lucifron. Ve cami, e, lan cami niye kaldı? Kışla. Ha. Kışladan da mızraklısını çıkarıyor. Ya bakın normalde birazcık imam çıkarılır. Hiç yoktan üç tane falan imam çıkarılır. Çok az imamla oynuyor şu anda Lucifron. Farklı geldi. Beast ise mızraklarını... O karışık askere gidiyor. Tam Osmanlı belası olacak. Ahır dikti askeri okullardan ne almıyor? Spy'ı almıyor. Mızraklı devam ediyor. Bakın bu bence önemli. elli beş saniyede mızraklı almayı tercih etti.
Neden bu değerli? Genelde her zaman biz spy alırız. Çünkü pahalı bir birimdir. Ee, yüz yirmi yiyecek, kırk odun. Normalde hafif atlılar yüz odun, ay yüz yiyecek, yirmi odun. Askeri okuldan ama hızlı çıktığı için sırf mızraklı almaya devam ediyor. Zaten araştırmasını da alacak muhtemelen altını geldiğinde. Bakalım. Diğer yüz taşını da Beasty cephe attı. O da yanlışlıkla fazla topladı muhtemelen. Bakalım. İlk kutsal mekan alınıyor. Korumaya alınıyor. Bak atlılarla Spy Osmanlı'da şart. Hızlı üç bile yapsanız gerçekten biz e, hafif atlı operasyonunuz olacak. Neden? Heh, böyle anlar yakalayıp rakibe rahatsızlık vermek için. Hızlı bir birim, atik bir birim. Rakibin dışarıda işçisini yakalarsınız. Böğürtlene gitmiştir. Bakın. Bu arada bakın. Hareket avantajı için ikinci değirmeni dikti. Hareket avantajı için ikinci değirmeni e, dikti. Demek ki ne yapıyoruz? Evet, bunu dikmek karlı arkadaşlar. Abbasi Delhi'de. Devam ediyoruz. Burada kaç işçi çalıştırıyor? dört. Bazen üç çalıştırıyoruz biz döngü bozulmasın diye, bakalım. Böyle bir çit tercih etti. Neden şu çaprazı tercih etmedi bilmiyorum. Riskli gelmiştir belki. Burayı bozmaya çalıştı. O ölmeden kaçabilecek mi? Kaçtı. Şimdi buraya bak, korumalı gidiyor, gördünüz mü? Asla yalnız gitmiyor. Korumalı gidiyor. Beasty mızrakları içinde biriktiriyor. Hala mızraklı almaya devam ediyor. Spy'yi kendi çıkarıyor. Okçu mızraklı karışık. Demirci araştırmalarında ne durumda? Ekonomik araştırmalarını alıyor Beasty. Lucy zaten bedavaya alıyor. Okçu zırhını almış önce. Her zaman okçu zırhı veya okçu saldırısı önce alınır genelde. Boşlukçum merhabalar. Gezginiz. Hop geldik. Buralarda yine ufak rahatsızlıklar deneniyor. Oo, bütün ordu burada. Mesela Beasty burayı görmüyor şu anda. Ha görüyor bakın. Askeri kutsal mekanın tam yakınında tutmayın. Çünkü sizi görürler. Bak Beasty buraya belki gelirdi, atlı gönderirdi ama mızraklıları gördüğü için göndermedi. Bakın mobil birim sürekli rahatsızlık vermeye devam ediyor. Koyununa kaçmak zorunda kaldı. Bak bu gitgeller avantaj. Belki sıkıştırır öldürürsünüz, fark etmez. Her zaman ikinci çağda bir atlı birliğiniz olsun. Hafif atlı olur, zırhlı atlı olur, ulusunuz ne olursa olsun ki Osmanlı, Delhi gibi uluslarda bir süvari saldırısı iyidir. Süvari rahatsız etmesi iyidir. İngiliz'in en büyük dezavantajı mobil olamaması. Çin, Zhuge Nu saldırısının en dezavantajı mobil olamaması. Bu arada bu konsept hoşunuza gidiyor mu? Böyle değerlendirerek e, yüksek seviye oyuncuların normalden yaptığı farklı detayları söyleyerek devam ediyorum. Üçüncü askeri okul geldi, valilik özelliğinden aldı. Dikiliyor bu arada. E, Beasty bakalım ne tercih etmiş valilik özelliğinden. Savaş baş. İlk olarak koyunu almış. Bakın ben de düşünmeden Anadolu tepelerini alıyorum. Koyunu da çoktu. Hem yüzde on beş kürüme hızı hem de garanti et çok rahatlatıyor. Yani diğer iki özellikten çok daha iyi oluyor. Ki diğer iki özellik de çok daha iyi.
Hep sunucu modunun tuşu yoktu. Büyük savaş yaklaşıyor. Bakın gördünüz mü? Atlıyla, bir atlıyla sürekli deniyor Beasty. Bak bak sürekli. Sürekli adam deniyor. Bir bir attı. Devam ediyoruz. on beş okçu, dokuz mızraklı, sekiz gazi, bir öncü. Bura daha güçlü. on bir, on altı, yedi sipahi ve mehter. Mehteran. Buranın da zafer kulesi var. yüzde yirmi piyade, ayağı yere basanlar, okçular, mızraklar, işte piyadeler yüzde yirmi saldırı hızı bonusu alıyor. Yine de Osmanlı'nın okçusu daha hızlı bu arada. Bakın bir otuz yedi saldırı hızı var. yüzde yirmi saldırı hızıyla. Bunun bir altmış iki. Oha. bir altmış iki saldırı hızı var. Yani şöyle ki Delhi'nin düz okçusu zaten Osmanlı okçusundan çok yavaş. Yani Osmanlı'nın okçusu şu anda çok hızlı. Çok kritik bir an. Şöyle göstereyim. Ee, bunu durdurabiliyorduk değil mi? Burayı bir durdurduk. Neden? Beasty tam buraya operasyona gitti. Hatası neydi? Tek mızraklı için tüm bu grubu yolladı ve o sırada adam savaş için kapıda bekliyordu sürekli. Tüm birliği evet hızlıca mızraklıyı almak için yolladı. Güzel. İmamı da aldı. Fakat burada mehtersiz kaldı. Bütün bu ordu mehtersiz savaşıyor. on beş işçiyi de koydu. Bak ana böl- şuna dikkat edin şimdi. Ana bölge altında olmasına rağmen Lucifron bu savaşı bak ne yapacak? on beş artı ok. Ana bölgeden şu anda dokuz hasarlı on beş tane ok fışkırıyor arkadaşlar. Yine de buradaki savaşı kim aldı? Lucifron aldı. Full demirci araştırmalı. Beasty'de de sadece yakıncı zırhı yoktu. İşte mehter farkı, işte atlı farkı. Bakalım. Atlılar geldi. Bak işçi kesmeye çalışıyor. Bunu İngilizler çok yapar. Hani zaten kaybedeceksin. Vur yürü. Vur yürüyle. Bak bak. Geç. Ay! Vur yürüyü yapamadı. Bir işçi alırdı burada. Yani bakın ince detaylar oyun kazandırıyor bu seviyede. O vur yürüyü doğru yaptı. Son vuruşu yapamadı. Böyle kriz durumlarında zaten siz içeride ordusunu almışsınız. Artık atlılar geldi, ölüyorsunuz. İşçileri hemen pıt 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 vur yürü vur yürüyle öldüreceksiniz. Mehtersiz savaşmak zorunda kaldı Beasty, geri düştü. Ama üç askeri okul arkadaşlar ve hala mızraklı alıyor. Bedava mehter alıyor bir de. Yani mehtere para vermemek için de mehteri de var. Belki iptal eder şimdi.
Hani artık bakın atlı ordusuyla e, ana ordunun mehterini ayırıyor. Kedinin dili yandı. Kedinin dili gerçekten de yandı şu anda. Kuts- kutsal mekanlar deneniyor. Bakın çitle kapatmadı Lucifron. Bu da değerli. Baksana chat komple sustu. Komple izliyoruz. Teşekkürler. Kılıç Arslan hoş geldin dördüncü. İlk kapatma geldi ki askerleri yap. Ya çok rahat kapanabilirdi ama muhtemelen atlılardan çok dili yanmadı. Bakalım. Bak hep bir e, operasyon ekibi var Beasty'nin. Bu, bu onu patlattı ama bak kedinin bir kez dili yandı, nasıl dikkat ediyor. Kedinin bir kez dili yandı gerçekten. Bu kez de içeride bekliyor. Geçen önde yakalandı ya.
İş bizi
Hadi bakalım.
Uluş ilmunda.
Kulesini kurmuş. Bird. Sırf Bird'den için bu kule. Oo, Beasty uyanmadı. Lan he?
İş mi kılacak?
Aa, arkada bak tek tek yakalıyor. Bu en sevdiğim taktiktir benim de. Müthiş. Müthiş bir taktik. Valilik özelliğinden ne alınacak bakalım. Üçüncü çağ birimi olan Yeniçeriler alındı. Valilik özelliğinden. Osmanlı'nın zaten uzayan oyunlardaki çok önemli bir gücüdür. Yani birinci çağdan bile alabilirsiniz on beş dakika sürerse. Bak tek atıyor. Cihat Akıncısı tek. Mehter saldırı modunda. Asker sayısında Beasty önde. Beasty nasıl öne geçti arkadaşlar? O kadar kayba rağmen. Küçümsemeyin. Askeri okul çok güçlü. Askeri okul müthiş binalar. Demeyin dakikada bir asker veren binadan ne olur? Kendini çok amorti ediyor. Dedem bitirdi. Çağının ötesinde. Mehter çok iyi bir birim. Bak adam buralardan altınını yiyor. Beasty aşırı da engel olamadı aslında. Oo. Spy gene çok güçlü bir birim. Menzili uzun bir birim. Yeniçeri oyun bitirdi. Yani. Beasty'nin askere bakın. Bir de Osmanlı'nın askeri yerler ucuz. Şuradaki her askeri yer için bir okçu aldığını düşünün. elli odun ucuz. E bir de hızlı üretim alıyor Osmanlı'nın askeri yerleri. Yani siz çok hızlı asker toparlayabiliyorsunuz. Delhi'de alıyor ama bak o kadar imam koyuyorsunuz. Ayrı bir konsepte giriyorsunuz. Osmanlı'nınki daha ucuz. Osmanlı'nınki daha temiz.
Tamam.
Mümkün değil artık. Mümkün değil artık.
Ya Osmanlı, Delhi benim şu oyundaki en favori iki ulusum zaten. Bu ikisinin kapışmasını da böyle bir sunmak istedim. Turnuvada da değerliydi. Yeniçeri olmasaydı Luci yenmişti sanki. Yok yok, bence Yeniçeri olmasaydı hadi başka bir özellik alsaydı. Ne alacaktı biliyorsunuz? Askeri okullardan hızlı üretim. Ve bence yine kazanırdı Beasty üç askeri okulu olmasına rağmen bu çağda. Çünkü askeri çok arttı bakın. Luci'ye karşı sadece Yeniçeri değildi oradaki olay. Oradaki aldığı sekiz Yeniçeri sekiz yüz altın ediyor. Tamam, bir de dört yüz elli beş yüz de yiyecek. Çok kaynak. Çok ciddi bir güç. Çağının ötesinde bir güç çağırıyor. Fakat yine de Beasty kazanıyordu burada. Çünkü mehterli Osmanlı birimleri, bakın okçusu hızlı saldırıyor zaten Osmanlı'nın. Spice'i güçlü. Bir üstünlük sağlandı orada. Merkezine girdi. Merkezine girmese o kutsalları zaten vermeyecek. Bütün araştırmaları eşit Delhi ile. Delhi'nin bedava araştırmadan hiçbir avantajı yok. Osmanlı hepsini almış zaten. Değerli bir maçtı bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bunu e, videodan izleyenler, biz canlı yayında da bir sunduk. Hani böyle bir konsepte geçelim mi, turnuvalarda sevdiğiniz maçlar olur mu diye size sorduk. Bunu sonradan izleyenler, canlıdan da izleyenler bir beğeni atarsanız destek olmuş olursunuz. Çeşitli konseptlere cesaret vermiş olursunuz. Yine bir yorumla destek olabilirsiniz. Biz canlı yayında devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Yok çok seviyorum diyorsanız katıl üyeliği, süper teşekkür gibi doğrudan nakitte de destek olma seçenekleri var. Damlaya damlaya göl olur. Bir on beş liranız varsa üyeliğinizi alırım düzenli izleyiciyseniz. Çok teşekkür ediyorum. Çeşitli sunumlarda, e, castinglerde görüşmek üzere.